At huzursuzlandı birden. Durduramadım da. Sonra eyer kaydı herhalde. Kendimi yerde buldum. Burak olmasa.
Elin adamıyla ormanda at binersen olacağı bu. Annen dönmüş. Senin ne işin var hala orada at binmede? Sen de çıkıp gelsene.
Annem üşüdüm üstüme bir şey alıp döneceğim demişti. Ben de bilmiyorum neden böyle yaptı.
Tabii canım. Sonra tabii unuttu biricik kızını. Hı? Geldiği gibi hazırlanıp otele döndü. Seni de Burakçığıyla yalnız bıraktı.
Anne. Sen bu işe karışma.
Susayım mı oğlum? Yaptığı yanına kar mı kalsın?
Anne.
Ne yapmışım? Düştüm görmüyor musunuz? Ayağımın üstüne basamıyorum bile.
Anne. Bizi biraz yalnız bırakır mısın? Nasıl yaparsın bunu? Ha?
Ne yapmışım?
İnadına mı yapıyorsun ya da? Ben tam sana zeytin dalı uzatmışken, o adamı evime çağırmışken sen...
Anlamıyorum Ejder. Ne yapmışım açık açık söyle.
Annenin bir anda çekip gitmesi, sizi yalnız bırakması. Bu kadar iyi ata biniyorken düşmen, o ormanda saatlerce yalnız kalmanız.
Ne demeye çalışıyorsun? Tüm bunları bilerek, isteyerek mi yaptım yani? Ejder böyle mi düşünüyorsun? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Beyim, beyim, Ejder beyim, beyim.
Ne oldu Ali abi?
Beyim, bak. Nağme Hanım'ın atının eğeri kesilmiş.
Kesilmiş mi?
Sabah ben ellerimle taktım eğeri. Kesik falan değildi. Sapasağlamdı beyim.
Emin misin?
Eminim beyim. Biri kesmiş olmalı ben taktıktan sonra. E zaten böyle düzgün kopamaz. Kesildiği her halinden belli beyim.
Nasıl böyle bir şey olur?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.